Evet, gördüğünüz üzere yine bu lanet oyundayız. Lighthouse'a giriyoruz. Scav olarak. Tamamdır. Şimdi şanslıyız ki buradaki gizli loot'un yanında spawn olduk. Açalım bir bakalım. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu videoyu çekerken canlı yayındayız aynı zamanda. Canlı yayınlara alttaki linkten katılabilirsiniz. Şimdi diğer gizli loot'a gidiyoruz. Bu gizli loot'lardan güzel paralar çıkıyor. Eğer ki yeni bir oyuncuysanız ve çok çatışmaya girmek istemiyorsanız Lighthouse'daki sadece gizli loot'ları lootlayarak çıkabilirsiniz. Çünkü bu lootlardan bazen çok iyi, bazen de çok kötü lootlar çıkabiliyor. Ama işinize yarar yani her türlü yeni bir oyuncuysanız. Bak mesela ne çıktı buradan? Tamam bak Rolex mesela 50K yaz. Tarkola içersin. Bir zararı yok. Tarkola içersin abi. Ne zararı var sana? Ama şimdi bu rotadan gitmeyeceğiz. Ben size Rogue kampını göstereceğim. Bu arada elimdeki STM9'u da hiç tavsiye etmiyorum. Scav'im diye şu an bununla durmak zorundayım ama yani bu STM9 şöyle bir silah. Sen nişan alıyorsun, nişan aldığınız yere gitmiyor mermi. Hani mesela şuraya ben ateş etsem böyle sağa sola yapa yapa hem nişan alınmıyor hem nişan aldığınız yere, emin olduğunuz yere gitmiyor mermi. Bak mesela şuraya bir tane mermi atayım. Nereye düştüğünü göreceksin şimdi mermi. Bakalım nereye düştü. Genellikle tamam olsun, bak olabilir. Şimdi <laughs> hareket ederek sıkmaya deneyeceğim. Bak. Şu kırmızı arabanın farını ateş edeceğiz şimdi. Oraya gitti mi diye bir bakıyorum. Bak mermi burada yok. Hani hiç değilse buralara bir yere isabet eder ama mermi burada yok. Ha bak şu soldaki sola çarpmış mermi. Ama diğer attığımız mermiler nerede yok abi. Puf olmuş. Yani onun için bu silah iyi değil. Neyse bak bu yoldan geçerken şu sol üstte gördüğünüz dağda her zaman bir tane PMC Sniper Rogue kampını keser. Çünkü map'e bakılırsa buradan oraya Rogue kampına çok kolay bir şekilde ateş edilebilir. Neyse. O ne lan? Ha. Yalnız şu aralar şu Tarkov'un serverlarında bir sıkıntı var.
А вот тут, друган мой, бывал точно.
Serverda abi şey oluyor. Her türlü ping oluyor. Mesela siz launcher'ı var ya oyunun. Launcher'ından seçiyorsunuz server'ı. Abi o server atmıyor size. Çok bambaşka serverlar atıyor. Türkiye'de yaşıyorsanız gidiyor Amerika'nın serverlarını atıyor. Rusya'da yaşıyorsanız yine Amerika'nın serverlarını atıyor. Amerika'da yaşıyorsanız da Rusya'ya atıyor mesela. Öyle anasının amına atıyor. Ki bu oyunun Amerika serverı gerçi var ya. Yok diyecektim de şimdi. Bandaj ikili güzel. Kullanırız.
Aslında şu villalara da gitmek lazım. Fakat oh, dur, burada bir cesedimiz var. Bakalım içinden ne çıkacak. Yani STM9'dan iyidir AKM. Bakır mermi atıyor yüksek ihtimalle. Bakayım. Aa yok. PMC atıyor. Esmark da ağır kanamaları keser. Çantanız küçükse eğer bir yelek koyabilirsiniz çantanın içine. Çünkü yeleğin kapladığı yerden her zaman daha fazla yeri vardır. Bakın. Hatta şunları şöyle yapalım. Tamam oldu. Bu yoldaki kutuların üstünden de çok güzel loot çıkıyor. Burada kart spamlamamasına rağmen bana bir kere red key kart çıkmıştı. Fakat öldüm. Yani burada kart spamlı yok ama. Nasıl çıktı bana bilmiyorum. Oh, şu hammer lanet bir şey. Bunu almayın ya. Kek 20K diye hatırlıyorum. Wipe başı tabi her şeyin pahalı. Şu anda insanların wipe sonuna yaklaştığımız için insanlar oynamayı bırakıyor ya da bir şey ihtiyacı olmuyor insanların. Onun için mesela wipe başında bir şey 100K ise şu anda 20K falan yani. Çünkü kimsenin artık öyle itemlere ihtiyacı yok. Adamlar oyunu bitirdi yani, anlıyor musun? Dur ben şu bundaki side'ı bizimkine taksam. Ah tamam. Hiç çoktan iyidir abi. Duffel bag. O lootlanmış. Bir şey sol üst köşede böyle değilse buradan birileri geçmiştir. Yani o çantayı birileri açmıştır. Ki ağır bir çatışma dönüyor orada. Bakın buraları açmışlar. Propan. Şapka. Yüksek ihtimal şu taraftan sıkıyor. Oraya Scav Hideout at the Grotto deniyor. Yok galiba öyle denmiyordu. Evet öyle deniyormuş. Buradan her an kafamıza bir tane mermi yiyebiliriz. Onun için temkinli olmak lazım.
Кто на чем, чё почем, э? Это что за хрень?
Ha, tam düz scav. Okay. Birini duydum zannettim de. Şimdi bakalım. Bu köprüden geçerken her zaman şu sol taraftan vurma ihtimaliniz var. Ona göre oynayın. 130 ping'de de çok bir adam vurabileceğime inanmıyorum. Çünkü yani 130 milisaniye sonra algılıyor benim bastığım şeyi amına koyayım. Sol tarihte de adam yok. Bunlar nerede çatıştı acaba?
Как, пацаны, сегодня мы кайфуем. А, ребра, блин, все отбили. Блин.
Tamam.
А. Сейчас к барыгам, а потом по бабам.
Bir tane scav player'imiz var. Rogue kampını lootluyor. Çok güzel. Biz de lootlayalım. Rogue kampında rocklardan daha çok şu kutulardan içinden de güzel şeyler çıkabiliyor. Mesela tool set gibi, yok propan tank. Propan lanet bir şey ya. Hiç sevmiyorum amına kodum tankını. Şuralara bakmanızı tavsiye ederim. <laughs> Burada <laughs> her zaman iyi bir şey çıkar. Bakalım. Yani pahalı değil de işimize yarar. Sniper'ımız da var. Buraya PMC'ler basmış. Ben şu an size safe olan rotayı gösteriyorum. Rogue kampında nasıl hayatta kalınır. O iki tane bolts. 3 tane bolts. Çok iyi.
Чё за хрень?
Çadıra da gitmenizi tavsiye ediyorum. Oradan bazen weapon repair kit falan çıkıyor. Ya da armor repair kit. Şu anda hangisi daha değerli diye sorarsanız armor repair kit şu anda 1 milyon falan. Bu sesi duyarsanız birinde SR25 vardır.
Я толкнул все и в продуктовый.
Susturuculu SR25. Oo. Susturucu derken güzel bir susturucu çıktı. Bizim adam öldü galiba. Çadırın içine de bakmak lazım. Biri koşarak geliyordur. Bir tane daha güzel susturucu. Sanırım PMC değil ya. Az önceki bıraktığım Scav SR25'i vardı sanırım. O herhalde. Hani öyle umuyorum. Kesinlikle bu değil. İçeride PMC'ler çalışıyor. Normalde benim yapacağım hata sizin yapmamanız lazım ama ben yapıyorum. İçeride birisi öldü.
Хуйло, вот хуйло, конец тебе!
Hayır, scav değil.
Görmüyorum içeride birini. Ama sanki adam... Ay sikeyim amına koyayım. Oh. Nasıl tutturamadım ben o işi vermeye? Ama sanki tutturdum gibi. Bakalım. Bir hit mi? Dedim. SR25 çok kötü. 12 ammo used 1 hit. Neyse. Görüşürüz.